Merhabalar, ben Murat Vezir. Bugün size DEYS üzerinde ambar transfer işlemlerinin nasıl yapıldığından bahsediyor olacağım. Gelin birlikte işlemleri gerçekleştirelim. Gördüğünüz üzere el terminali ekranımdan ambar transfer menüsüne giriyorum. Genel menü altında ambar transferine tıkladıktan sonra yeni butonuyla yeni bir ambar transfer işlemi başlatıyorum. Merkez ambarımdan 1 numaralı ambarıma bir çıkış işlemi yapacağım. Başla tuşuna basmamla birlikte benim için 9 numaralı emir hazırlandı. 9 numaralı emre tıklayıp başla tuşuna bastım ve artık tek yapmam gereken şey barkodumu okutmak. Barkodu okuttuğum andan itibaren hangi lokasyonda kaç adet kaldığı bilgisini görüp ilgili lokasyondan ürün çıkma işlemini yapabiliyorum. Evet, gördüğünüz üzere Söke tam buğday unundan 5 adetlik ambar transfer işlemimizi bitiriyoruz. Bitir tuşuna bastım. Evet diyerek onayladım. Back office ekranıma geri döndüğümde ilgili emrin benim için tamamlanmış olduğunu görüyorum. Durum bilgisinden logoyu aktar tuşuna basarak ilgili işlemin logo bilgilerine yansıması için logo transfer işlemini gerçekleştiriyorum ve ambar transfer işlemini bu kadar hızlı ve kolay bir şekilde bitirmiş oluyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.